Finans Merkezi devam ediyor. Jeopolitik gelişmelerin ön planda olduğu bir haftayı idrak ediyoruz ve bu gelişmelerin piyasalara, ekonomiye olası etkilerini anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bu noktada Şant Manukyan, İş Yatırım Uluslararası Piyasalar Direktörü bana eşlik edecek. Hoş geldiniz Şant Bey, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Bir miktar konuştuk mevcut gelişmeler üzerine ve olasılıklar üzerine, özellikle uluslararası ilişkiler tarafı cenahından değerlendirildi ama ben size şunu sorarak başlamak istiyorum. Şimdi piyasa fiyatlamalarına baktığınızda bunun tabii bir müddet öncesindeki fiyatlamalar var ve de şimdi bugün itibariyle baktığınızda özellikle İsrail'den bundan sonra gelebilecek tepkiye ilişkin gördüğünüz ağırlık kazanan senaryo ne gibi görünüyor piyasalar nezdinde?
Şimdi dün tabii Amerika tarafından yapılan açıklamaya baktığımızda İran'a doğrudan bir müdahale olması durumunda destek vermeyeceklerini ilettiler. Dolayısıyla İsrail'in tabii tek başına bunu deneyebilir ama en azından kısa vadede doğrudan İran'a yönelik bir saldırısından ziyade muhtemelen bölgedeki İran'ın temsilcisi olarak gördüğü unsurlara bir saldırı düzenleyecektir. Bu da en azından kısa vadede baktığımızda piyasaların daha olumlu, tırnak içinde söylüyorum, gördüğü senaryo. Zaten şu an itibariyle fiyatlanan da aslında dün yaşananlardan ziyade İsrail'in henüz bir cevap vermemiş olması veya benzer bir açıklamada bulunup saldıracağını söylememiş olmasından kaynaklanıyor.
Peki biraz o zaman yani alt kırımlar diyeceğim ama aslında geneli de çok etkileyen bir başlık. Petrol tarafıyla devam edelim. Şimdi petrole ilişkin zaten bir müddettir konuştuğumuz senaryolar vardı. 100 dolar senaryoları, öngörüleri vardı. Bir yandan da şimdi bugün mesela petrol fiyatı üzerinden Bloomberg'de ele alınan değerlendirmeler, senaryolar var. Çok cepheli bir savaş ihtimalinden de bahsediliyor. Misilleme olur olmaz üzerinden de değerlendiriliyor. Yani farklı varyasyonlar üzerinden okunmaya çalışılıyor. Petrolün gidebileceği yerler. 4 ila 64 dolar kadar yükseliş öngören, bu aralıkta yükseliş öngören senaryolar var. Dolayısıyla buraya ilişkin kısa orta vadede beklentiniz nedir?
Şimdi tabii senaryolar güzeldir. Yani geçen yılda İsrail-Filistin savaşı başladığında benzer fikirleri okumuştuk. Yine 100 dolarların üzeri gündeme gelmişti. Ben biraz bu genel görüşün aksi bir yönünden bakıyorum. Elbette ki Hürmüz Boğazı'nı Petrol akışının %18'ini sağlayan, alternatifi olmayan bir bölgede bir savaş çıkması, kapatılması elbette ki fiyatları yukarı götürecektir. Burada bilinmeyen bir şey yok ama birkaç tane önemli nokta olduğunu düşünüyorum. Birincisi İran özellikle zaten o bölgede herhangi gerginliği arttıracak, her ne kadar bir gemiye el koymuş olsa da petrol akışını durduracak bir harekette bulunmadı. Birincisi bu. İkinci noktaya baktığımızda ben Suudilerin iki nedenden dolayı olan bitenden çok hoşnut olmadığını düşünüyorum. Şimdi muhakkak konuşulmuştur. Ben de siyasi uzman olmadığım için bunlara değinmeyeceğim ama İran'ın yaptığı operasyon, yani tarihinde ilk kez İsrail'e saldırmış olması önemli bir kırılma ve bu muhakkak ki Arap sokaklarında da önemli yankıları olacaktır. Dolayısıyla su fiyatlar İran'ın bu tarzdaki operasyonlara destek verme isteği içinde olacağını çok fazla düşünmüyorum. Zaten daha önceden de Amerikalılarla beraber bir savunma anlaşması üzerine çalışıyorlardı ki İsrail de bunun dahilinde olan bir ülke. Bu yöndeki adımlar hızlanacaktır. Birinci dinamik bu. Petrolün çok fazla yukarı gitmesini istemeleri konusunda. İkinci nokta aslında bütün bu geride bıraktığımız dönem boyunca, yani OPEC'in kısıntıya gittiği dönem boyunca kısıntıları birkaç tane ülke omuzladı. Bunların başında da Suudiler geliyor. Ve bu olurken de bazı önemli ülkelerde, işte Hindistan, Çin gibi ülkelerde de pazar payı kaybetmeye başladılar. Amerikalılar ciddi anlamda üretimini ve ihracatını arttırdı. Dolayısıyla bir nevi bir benzetme yapmak gerekirse işte Japonya gibi veya sıfır faiz politikası, quantitative easing yapan merkez bankaları gibi kendi kendine kilitledi. Çünkü buradan çıkıyoruz derse fiyatlar çok sert düşmeye başlayacak. Ama çıkmazsa hem desteklemediği bir ülkeyi dolaylı olarak destekliyor, hem pazar payı kaybediyor. Dolayısıyla ben Suudilerin bir an önce buradan çıkmak ihtiyacı içinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden de elbette savaş çıkarsa fiyat yükselecektir. Siz 50 deyin, ben 60 dolar yükselecek de diyebilirim. Ama günün sonunda benim düşüncem fiyatların aşağıya doğru baskı altında kalacağı. Bir de şunu unutmamak lazım. Bu tip gelişmeler, yani petrolde çok sert yukarı hareket ekonomiyi de durdurur. Dolayısıyla bir noktadan sonra kendi kendini imha eden deflatif bir harekettir. Herkes enflasyondan bahsediyor ama o ilk reaksiyondan sonra çok daha farklı bir yöne doğru hareket görebiliriz. Hem ekonomik göstergelerde hem petrolün kendisinde.
Peki bir de altın tarafıyla devam edelim. Özellikle jeopolitik gelişmelerden yakinen etkilenen bir diğer başlık. Şimdi Goldman Sachs yıl sonu için altın fiyatı tahminini 2300'den 2700 dolara revize etti. Altında rekor seviyeleri de bir süredir takip ediyoruz. Geçen hafta 2419 dolar seviyesiyle gelmişti rekor. Şimdi güvenli liman arayışı sürerse bir altında ne görürüz? Nasıl devam eder burası? Bir de Yani altın bir tarafta ama hareketi daha ziyade altında mı görürüz? 10 yıllıklarda mı görürüz ki an itibariyle Amerikan 10 yıllıklarının 4.60 sınırında olduğunu da hatırlatalım. Yende mi görürüz? Ne dersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi son zamanda altında ilginç bir durum var. Yani gereğinden uzun diyebileceğim bir süredir altın aslında reel faiz yükselişlerine tepki vermiyor. Normalde reel faiz yükseldiğinde altının düşmesi gerekirdi.
Evet.
Bu neden olmuyor? Bazı ülkeler açısından güvenli liman olmasından dolayı. Yani burada bir klasik bütün dünya açısından güvenli liman söyleminden ziyade bazı ülkeler açısından güvenli liman haline dönüştü. Buradan neyi kastediyorum? Dün aslında Rusların bir açıklaması oldu. İsrail Suriye'deki konsolosluğa saldırdığında Birleşmiş Milletler gerekli tepkiyi vermiş olsaydı bugün bu durumda olmazdık tarzında. Şimdi dünyada bir ayrışma olduğunu görüyoruz. İşte Rusların, Çin'in, belki İran'ın vesairenin olduğu bir farklı bir artık blok oluşmaya başladı. Ve bu bloğun başında da Çin'in ve Rusya'nın olduğunu düşünürsek bu ülkeler aslında karşı taraf riski almak istemiyor. Karşı taraf riskinden kastım ne? Amerikan tahvilinde karşı taraf riski olarak Amerikan devleti var. Rus rezervlerine el koyulması gibi. Altın karşı taraf riski taşımayan tek parasal varlık. Dolayısıyla güvenli liman evet, ama özellikle Batı sisteminin karşısında duran ülkeler açısından güvenli liman olduğunu görüyoruz. Alımlar oradan devam ediyor ve oradan da devam edecek. 10 yıllıklara hayır gitmeyecektir. Çünkü burada çok farklı jeopolitik bir bakış açısından bahsediyoruz.
Peki o zaman biraz Amerika tarafını da konuşalım. Yani Fed tarafında işlerin nasıl gideceğini. Çünkü kısa bir süre önce gelen enflasyon verileri sonrası özellikle faiz indiriminin, artık Haziran'da faiz indiriminin pek de mümkün olmayacağına dair yorumları takip ettik. Ama bir yandan da baktığımızda özellikle Fed'in yakından takip ettiği veri olan PCE'de hedefinden çok da uzak olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla soru şu, Fed hala koyduğu hedef doğrultusunda ilerleyebilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Yoksa daha uzun süre faiz bu seviyede kalmaya devam mı edecek? Bir de tabii yani faiz indiriminin fiyatlanması bir tarafa, bir de yükselmemesinin fiyatlanması gibi bir durumu da takip ediyoruz sanırım. Ne diyorsunuz? Buraya ilişkin değerlendirmeniz nedir?
Şimdi tabii PCE ile CPI arasında bazı hesap farkları, önemli bazı kalemlerin ağırlıkları biraz daha farklı ama bu ayrışma Fed'i ben birine bakmıyorum, diğerini göz önünde bulundurarak faiz indiriyorum'a götürmez. Çünkü bugün gelen perakende verisinde de gördüğümüz üzere Fed işsizlik yaratmadan enflasyonu yüksek seviyelerden buralara çektiği için hala aslında tüketim tarafına hasar vermiş değil. Reel olarak da baktığımızda açıklanan veri nominal ama reel olarak da baktığımızda harcama gücü artan son derece kuvvetli bir tüketici olduğunu görüyoruz. Bunun yanında emtia fiyatlarındaki yükseliş devam ediyor. Enflasyon beklentilerinde yavaş yavaş yukarı bir hareket görüyoruz. O yüzden piyasanın hayal aleminden çıkıp faiz indirimlerini öteliyor olması son derece yerinde diye düşünüyorum. Faiz arttırabilir mi? Şu noktada ben faiz artışına gidebileceğini de çok fazla düşünmüyorum. Hala biraz daha bazı verilere veya bazı gelişmelere vakit tanımak istiyorlar. Bu da anlaşılır bir durum. Ama günün sonunda bakarsak özellikle son birkaç ayda, 3 ayda veya sene başından bu yana geçen dönem olarak adlandırırsak artık düşüşün yavaşladığını, hatta yukarıya doğru bir momentum oluşmaya başladığını görebiliyoruz. Bu Fed'in işini zorlaştıracaktır.
ECB tarafı ne yapar? Fed'den ayrılacak mı bu kez, ne dersiniz?
Aslında toplantıda net bir şekilde biz Fed'i takip etme durumunda değiliz açıklaması geldi.
Evet.
Ve yine detaylara baktığımızda bazı üyelerin Nisan ayında indirimi desteklediklerini görüyoruz. Dolayısıyla cari durum, cari gelişmeler değişmeden eğer durum sürerse o zaman çok büyük bir ihtimalle Haziran ayında indiren bir ECB ile karşı karşıya kalacağız. Zaten baktığınız zaman Amerika'daki enflasyon tipi ile Avrupa'daki enflasyon tipi biraz daha farklı olduğunu görüyoruz. O yüzden bu çok şaşırtıcı değil ama çok önemli bir gelişme. Çünkü Fed'in faiz indirmediği bir ortamda diğer büyük merkez bankaları veya gelişmekte olan ülke merkez bankaları faiz indirmek zorunda kalırsa o zaman çok ciddi bir dolar baskısıyla da karşı karşıya kalacaklarını söylemek mümkün ki bu başta büyüme olmak üzere özellikle gelişmekte olan ülkelerde çok ciddi baskı yaratan bir gelişme olur.
Peki Çin tarafıyla da devam edelim. Zira Çin'deki gelişmelerin de hem başta Amerika olmak üzere enflasyonist etki üretme kapasitesi malum. Şimdi özellikle Çin tarafına baktığımızda orada Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek tutacağı beklentileri, büyümeye dair olumsuz öngörüler Yuan üzerindeki baskıyı artırıyor. Zaten PBOC'de faizi beklendiği gibi sabit tuttu bu ortamda. Şimdi bir bu tarafta devamını nasıl beklersiniz? Bir de şimdi Çin'de üretim fazlası meselesi var. Amerika'nın da gündeminde olan ki Yellen'ın gündemindeydi temasları sırasında. Şimdi bunun emtia tarafına da elbette etkisi var. Bu taraf nasıl devam eder önümüzdeki süreçte, dolayısıyla yansımalarını nasıl görürüz?
Şimdi Çin tabii belli bir noktada deflasyonist bir etkisi olan bir ülke ama şunu unutmamak lazım. Amerika'daki enflasyon konusu, daha doğrusu Amerika'daki dezenflasyon özellikle mal sektöründen o taraftan geldi ama hizmet tarafının aslında sorun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Çin'in şu anda artık bundan sonrası için etkisi, eğer orada bir enflasyonist yükseliş olur, bir toparlanma olursa negatif olacaktır. Yoksa Amerika'da zaten iç piyasadan kaynaklanan bir enflasyon baskısı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Çin tarafında bir fazla üretim problemi var mı? Evet var. Bu bazı açılardan deflasyonist olabilir, bazı açılardan emtia talebi açısından biraz daha farklı olabilir ama asıl konunun biz ticaret savaşları üzerinden ilerlediğini görüyoruz. İçeride net bir talep olmadığı için ve Çin'de gerçek anlamda bir iflas mekanizması da çalışmadığı için Çin düzenli olarak bu şirketleri destekliyor ki ihracat fiyat endeksinden görebiliyoruz. Bu şirketler çok ciddi kar da etmiyor ve burada üretileni dış pazarlara satmak zorunda hissediyor. İşte elektrikli araçlarda da gördük. Avrupa'nın soruşturma açması söz konusu oldu. Örneğin bizde de tartışılan bir konu vardı. Chery'nin bizi değil İspanya'yı tercih etmesinde aslında pazarın içine girme isteği de var. Çünkü Çin Meksika'ya da yatırım yaparak Amerikan pazarına girmeye çalışıyor. Doğrudan olarak satış yapması giderek zorlaşıyor. Dolayısıyla ister Trump gelsin ister Biden gelsin bu fazla üretim konusu özellikle ticarette hala gündemi oluşturmaya devam edecek. Yuan bu açıdan da önemli. Yani ana korku şu, Çin bir noktada eğer iç performansı iyi olmazsa, dinamiklerle büyüyemezse acaba Yuan'ı savunmaktan vazgeçebilir mi? Çünkü söylediğiniz gibi düzenli olarak bir baskı var. Hem dışarıya çıkmak isteyen bir para var, hem dolar tarafı umduğu gibi hareket etmiyor. Fed daha uzun süre yüksek seviyelerde kalabilir, bir ayrışma oluşuyor. Bunun neticesinde eğer Bank of China aradan çıkarsa hızlı bir şekilde değer kaybedecek bir yuan görüyoruz. Ticareti desteklemek için buna izin verirlerse o tabii önemli bir gelişme olur.
Peki yen tarafına da bakalım. Şimdi Japonya'da uzun bir aradan sonra ciddi bir politika değişikliğini takip ettik. Ama gelinen noktada yenin düştüğünü görüyoruz. Burada ne bekliyorsunuz? Nasıl devam edecek sizce?
Şimdi orada aslında yen-yuan ilişkisi de önemli. Yani ikisini ayrı ayrı konuşmayalım, birleştirmek de gerekir bence.
Evet.
Çünkü özellikle yenin reel endeksine baktığımızda son birkaç yıllık dönemde ciddi değer kaybettiğini görüyoruz. Dolayısıyla Çin'in rahatsız olduğu bir konu bu. Yuan'da değer kaybı oldukça dikkat edin, pardon, yen'de değer kaybı oldukça dikkat edin, Yuan'da da bir gevşeme getiriyor Bank of China.
Yendi.
Yokluyor piyasayı tepkisinin ne olacağına dair. Açıkçası ben bu seviyelerden BOJ müdahale etmiyor, Finans Bakanlığı müdahale ediyor ama bir müdahale ihtimalinin arttığını düşünüyorum. Yalnız etkili olması için tabii o dolar rüzgarının kesilmiş olması lazım. Ama şu anda gelen verilere veya jeopolitik gelişmelere baktığımızda dolar talebi yüksek kalacağı için Japonya'nın hemen bir müdahalede bulunması başarısızlıkla sonuçlanıp daha da sert bir hareketi tetikleyebilir.
Peki Şant Bey, biraz kripto evrenini de sizinle konuşalım istiyorum. Çünkü orada da önemli gelişmeleri takip ettiğimiz bir dönemdeyiz. Özellikle yine Bloomberg'ün haberinden aktarayım. Hong Kong, Bitcoin ve Ethereum'la doğrudan yatırım yapan borsa yatırım fonlarına onay verdi haberi gündemde. Dolayısıyla şimdi bu haberin önemi üzerinde biraz duralım ve finans dünyasında nasıl bir evrene doğru gidildiğini düşündüğünüzü sorayım.
Şimdi normal koşullarda aslında Amerika'dan önce de spot ETF'lere zaten onay verilmişti. Ama pazar olarak çok büyük olduğu ve belirleyici olduğu için Amerika'daki Bitcoin ETF'i çok etkili oldu. Şimdi Hong Kong'un da aslında tek başına çok büyük bir önemi yok ama Çin üzerinden gelebilecek olan akımlar, fonlar nedeniyle bu önemli bir gelişme. Birincisi bunu söylemek lazım. İkincisi Ethereum konusu Amerika'da, daha doğrusu SEC'nin gözünde tartışmalı bir konu. Orada biraz daha şeffaf bir şekilde görebiliyoruz fonların içeriğini. Burada çok net olarak göremedik. Ben biraz araştırdım ama Ethereum ETF'inin nasıl olacağı spot üzerine olacak ama detaylarına bağlı olarak aslında SEC üzerinde de bir baskı olacaktır. Dolayısıyla genel kripto açısından tabii ki bunlar son derece olumlu gelişmeler. Ama şunu da söylemek lazım. Yani enflasyon döneminde de benzer bir hayal kırıklığı oldu bende. Bilmiyorum, belki başkaları yeterince tatmin olmuştur. Gördük ki hafta sonunda jeopolitik risklere karşı, yani bu dijital altındır söylemini jeopolitik risklere uygularsak çok iyi bir performansı olmadı aslında Bitcoin'in. O açıdan biraz üzücü diyeyim.
Şant Manukyan, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız, bana eşlik ettiğiniz için Finans Merkezi'nde.
Ben teşekkür ederim.
Burada kısa bir araya gidelim.